Değerli izleyenler, artık e, budak öncesi ip kesme işine başlamış bulunuyoruz. Bugün itibariyle yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Ben sizlere Manisa Alaşehir Üzümlü Köyü'nden sesleniyorum. İsmim Mustafa Türk, Gazeteci Çiftçi kanalımda siz değerli izleyenlerime bağcılık üzerine yeni baştan, yani kıştan itibaren yazın üzüm tam anlamıyla yetişene kadar bütün aşamasını, her bir aşamasında ne işlerle meşgulüz, bunların hepsini video olarak çekeceğim. Bugün sezonun, yani artık yeni sezonumuzun ilk işine başlıyoruz. Ee, artık bağlara ayaz vurdu. Gördüğünüz gibi artık e, sapsarı oldular. Üzerine yağmur da yağdı. Biraz da döküldü. Şöyle yerde bayağı bir dökülen şeyler var. Biz annemle şu anda ip kesme işine başladık. Annem de şu anda kesiyor. Geçen sene çubukları tele bağlamıştık. Bu bağlı olan e, ipler e, budak öncesi kesilirse budakçılar makasla kesiyor. E, makas ip ağzına geldiğinde tam anlamıyla kesemiyor. Budakçıların rahat bir budak yapabilmesi için biz bu ipleri kesmemiz gerekiyor. Evet, şu anda siz değerli izleyenlerime yakın çekimde bağdaki ipleri göstereceğim ve bu ipler kesilmezse nasıl oluyor, nasıl bir işlemden geçiyor, bunları göstereceğim. Biz çekirdeksiz sultani üzüm yetiştiriciliği yapıyoruz. Bizim bağın sistemi yüksek sistem ve dört telli bir sistem. Hatta beşinci telde örtmek için kullanıyoruz. Aynı zamanda bağın durumu da siz değerli izleyenlerimle paylaşmış olacağım. Değerli izleyenler, evet, bizim e, sistemimiz bu şekilde. V sistemi. E, en üzerinden de bir tel daha geçiyor. Bunu da örtü için kullanıyoruz. E, bağlarda şöyle beton direklerimiz var. Beton direkler arada işte dört beş asmada bir bu üzümleri yüksekte kalmalarını sağlamış oluyor. Yani biz telli sistem üzerine bağcılık yapıyoruz. Aynı zamanda bu sisteme Amerikan sistemi de deniliyor. Benim bu bağımda e, daldırmayla gençleştirme çalışması da var. Bayağı bir yaşlı bir bağım çünkü. Bu şekilde verimi arttırmaya çalışıyorum. Evet, şu anda bu geçen sene e, çubukları şöyle bağladığımız ipler var. Annem şu anda kesiyor. Keserken de sizlere paylaşmak istedim. Ben de şimdi birlikte keseceğim. Tabii keserken video çekmem biraz zor oluyor. O yüzden size nasıl bir işlem yaptığımızı da göstermek istedim. Geçen sene bunlar bizim üzüm çubuklarımızdı. Bu üzüm çubuklarını bu tele bağlamıştık. Şu anda bunlardan üzümümüzü aldık. Yeni üzüm çubukları. Mesela şunlar yeni üzüm çubukları. Şimdi e, bunlardan budaklarını yaptığımızda e, çıkarırken bu ipler kesilirse çok kolay bir şekilde çıkmış oluyor. Hem budakçılara daha fazla iş vermiş oluyor. Yani işleri çok rahat yapmış oluyorlar. O yüzden bu şekilde ipleri kesiyoruz.
İp kesim işleminin ardından da yaprakların biraz daha dökülmesiyle, şu anda habire yapraklar dökülüyor. Onu da size göstereyim şöyle.
Ya ne biçim bitmiş böyle bu ya?
Ee, bu yaprakların dökülmesiyle artık tam üzüm çubuklarını göreceğiz ve asmaları budamaya başlayacağız. Daha sonra da kış işlerini bitirdikten sonra bağın açılmasını bekleyeceğiz. Tabii kışın da baya bir tamirat, tadilat olsun. Ee, bu üzüm çubuklarını bu tellere bağlama olsun ee, ve gübreleme olsun toprak altı olarak. Bu tür işlemler de yapılması gerekiyor. Bunları da siz değerli izleyenlerimle sırasıyla paylaşmış olacağım. Yani bir bağın kışın budanmasından yazın üzümü sofralarımıza gelinceye kadar nasıl işlemlerden geçiyor? Her bir işlemi ayrı videoda siz değerli izleyenlerimle paylaşmış olacağım. Evet, bizim bağların durumu bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bayağı yapraklar dökülme safhasında, yarısı kaldı üzerinde. Tamamı döküldüğünde budaklara geçmiş olacağız. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.